Merhaba çocuklar, eğlenceli oyunumuza hoş geldiniz.
Tatlı bir köpek koşusu.
Evet, tatlı bir köpek koşusu, hem de çok tatlı.
Evet. Hı hı. Bazen atlamak da lazım.
Evet.
Böyle arasına dolaşıyor işte. Ay maskeye bak maskeye. Atla. Ay güzel. Yandım.
Ee, orada da atlamak gerekiyormuş.
Evet, orada da atlamak lazım. Hadi bakalım. Güzel, çok güzel. Çok iyiydi. Hmm. Hadi bakalım. Aa, kaydı, kaydı. Aa, çok tatlıydı ya. Atlayabiliyormuş. Aa, çok tatlı eğiyor ya. Hmm, çok sevimli ya. Hadi koş bakayım. Aa, yandım ya.
Hay. Bakalım şimdi bu... Hmm, kartlar çıktı. Kartlardan da paralar kazandım. Çok güzel.
Bak. Bir saat sonra açabileceğiz. Ha, şimdi açamıyormuşuz. Bir saat sonra açabileceğiz.
Evet.
Şunu da çevirelim ama...
Yapmam lazım.
Evet, reklamla çevirmiyormuşuz. Elinde birazcık tamamlayalım. Bakalım. Ha, paramız yok. Az önce kullanmıştık paramızı. Şunu yapalım birazcık. Tamam. Tamam, şimdi gidelim birazcık daha para toplayalım senin evini yapabilmek için.
Oha, üstünden atladım. Bakın üstünden atlıyorum. Bakın üstünden atladım. Ay, tam içinde bir şeyler var. Bunlar mı? Hayır, onların da değil. Bu bankın da değil. Aa. E ben bankın üstünden atlıyordum. Ama bir tane alttan geçme şeyinin içinde zıpladım.
Bakalım evini tamamlayabileceğiz mi? Tamamlayamıyoruz. Biraz daha paraya ihtiyacımız var. Tamam, o zaman biz senin evini tamamlayabilmek için seninle bayağı bir oynamamız gerekiyor. Koşu yapmamız gerekiyor. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.